Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Adını bilmiyorum daha doğrusu. Bugün sizlerle birlikte bu oyunumuzu oynayacağız. Bakalım ne kadar çok kaçabileceğiz. Hadi gelin başlayalım. Well, atlayamadım ya şuraya. Hadi gelin. Buradan ilk başta bir kafamız çıkıyor. Şuradan da çıkabilirdi yani. Akıl edememişler. Bu arada buradan yürüyüş katmak istiyorum. Şurası. Tamam. Hiç yanmamaya dikkat edelim. Vay. <laughs> Güzel fake attık bu arada. Şuradan da çıkıyor. <gasps> Çıktı. Ne dedim? Çıkar demiştim. <laughs> Gerçekten arkadaşlar oyun aşırı eğlenceli. Şu kafalardan atlayacağım. Hayır. Tüh. Bir kere yandık sadece. Ben yürüyüş katmayı çok seviyorum. Ne olsun? Bu sefer başka olsun. Bu olsun. Tamam. Hayır ya, hep düşüyorum. Arkadaşlar bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen like atın. Çok uğraşıyorum. Biliyorum birkaç gündür video atamıyorum ama arkadaşlar benim çok işim vardı. Bir de ben hastaydım birkaç gün. O yüzden sizlere video atamadım. O yüzden arkadaşlar 10 like olsun. 10 like atalım lütfen. 10 like. Burada tuzak kurmuşlar. Resmen. İlla bir şey olacak yani. Uf. Bu arada arkadaşlar inşallah sizler de böyle abonelere ulaşabilirsiniz. Benim ablam da video çekiyor böyle. Güzel oluyor bence. O. Baş belası geldi. <laughs> Neyse. Buradan gidin diyor. Ben bu oyunu da ilk kez oynuyorum.